Сәлеметсіз бе, құрметті студенттер мен ғалымдар. Қазақстандағы, Түркістандағы бауырларымызға қазақ еліне сәлем жолдайын. Türk dünyasının kardeş halkları ve kardeş devletleri arasındaki yakın ve güçlü işbirliğinin en güzel örneklerinden biri olan Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'nin kuruluşunun 30. yıl dönümünü yürekten kutluyorum. Pir-i Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'nin mübarek adını taşıyan üniversitemizin mensupları ile bu anlamlı etkinlikte video mesaj yoluyla da olsa bir araya gelmekten mutluluk duyuyorum. 30. yıl etkinliklerinde Türk Devletleri Teşkilatı üyesi bütün devletlerin üniversitelerinden katılımcıların yer almasını çok anlamlı buluyorum. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Macaristan, Özbekistan ve Türkiye'nin bilim camiasından ve üniversitelerinden saygın akademisyenlerin ve katılımcıların bir araya gelmesini çok önemsiyorum. Türk dünyasının bilim meselelerini taşıyan sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ahmet Yesevi Üniversitesi bünyesinde Türkiye'den ve Kazakistan'dan gelen bilim insanlarının ve öğrencilerin omuz omuza yaptığı çalışmalar Türk dünyasının ortak geleceği ve aydınlık yarınları için önemli bir temel ve yatırımdır. Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi yalnızca Türkiye ve Kazakistan için değil, Türkistan'dan yükselen ışığı ile Türk dünyasının dört bir tarafından gelen öğrenciler için de önemli bir eğitim yuvası ve kaynaşma ocağıdır. Türkiye ile Kazakistan'daki en köklü ve uzun ömürlü işbirliği projelerinden biri olan üniversitemizin başında sadece bu iki ülkenin değil, aynı zamanda tüm Türk dünyasının iftihar kaynağıdır. 30. yılda 30 proje etkinliği ile üniversitemiz bu yıl dönümünü yoğun faaliyetlerle taçlandırmıştır. Üniversitemizin değerli yönetimini ve katkı sağlayan mensuplarını bu anlamlı çalışmadan dolayı kutluyorum. Geçtiğimiz yıl Kazakistan'ın bağımsızlığının 30. yıl dönümünü kutlamıştık. Bu yılda diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 30. yıl dönümünü kutluyoruz. 1991'de Türkiye, Kazakistan'ı ilk tanıyan ülke olduktan kısa bir süre sonra 2 Mart 1992'de Türkiye ile Kazakistan arasında diplomatik ilişkiler resmen kurulmuştu. 31 Ekim 1992 tarihinde ise Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin kurulmasına dair anlaşma imzalanmıştı. Böylece üniversitemizin ülkelerimiz arasındaki diplomatik ilişkileriyle yaşıt olduğunu görüyoruz. 1991 yılından beri ülkelerimiz arasında inşa edilen yakın ilişkiler ve işbirliği önemli bir mesafe kat etmiştir. Fakat bugüne kadar yaptığımız çalışmalar bir son değil, bir başlangıçtır.
Gelecek 10 yıllarda daha yakın, daha sıkı, öz kardeşliğe yakışır biçimde daha ileri bir işbirliği ve dayanışma inşa edeceğiz inşallah. Türklerin kadim yurdu Orta Asya'dan Anadolu'ya, oradan Balkanlara vatan kılınan, vatan bilinen her toprakta derin fikri ve manevi izleri olan Pir-i Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'den aldığımız ilham ile 21. yüzyılın Türkiye ve Türk dünyası yüzyılı olması için hep birlikte çalışacağız. Nitekim Türk dünyasının son yıllarda gitgide güçlenen ve kurumsallaşan ilişkileri Türk Devletleri Teşkilatı ve Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi bünyesinde yeni merhalelere ulaşıyor. Bağımsız Türk devletleri her alandaki ilişkilerini geliştirirken öne çıkan alanlar arasında eğitim ve bilimin özel bir önemi var. Bu alan geleceğimize, kalkınma yolculuğumuza, Türk halkları için daha müreffeh hayat şartları sağlama gayretlerimize hizmet ettiği gibi dini ve milli değerlerimize de en uygun şekilde bilgi ve ilim sahibi olup bunu yaymak için de eşsiz bir zemin sunuyor. Bu bağlamda ortak geleceğimizi inşa ederken elbette Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'ne de büyük görevler düşmektedir. Üniversitemiz Türk dünyasının, bilim dünyasının gelişmesi ideali çerçevesinde geniş bir yelpazede yürüttüğü akademik çalışmalarla farklı işbirliği alanları içinde örnek teşkil ediyor. Her alanda yükselen ilişkilerimiz Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi gibi daha birçok ortak kurumlarla taçlandırılabilir. Bu vesileyle üniversitenin yönetiminden bilim insanlarına ve öğrencilerine kadar bütün mensuplarını 30. yıl dönümü vesilesiyle yürekten kutluyorum. Gelecekte de üniversitemizin başarılarının artarak devam etmesini diliyorum. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyor. Birlik ve beraberliğiniz, kardeşliğimiz daim olsun. Sov bolunuz.